Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Mehmet Şimşek gerçekten maliye tarafına girmek istiyor. Yani giderler tarafına girmek istiyor. O tarafı da böyle bir biçmek istiyor. Ama o tarafa müsaade etmiyorlar. Hiçbir şekilde Borsa İstanbul hiçbir şekilde son 1-1,5 senedir pozitif şeyleri hiç satın almıyor. Bak, pozitif şeyleri hiç satın almıyor. Negatif ne varsa satın alıyor. Yani dünyada pozitif gerçekleşen şeyler de var. Ona bak, yok ben bunu istemem. İşte şey var. Örnek veriyorum, Suriye'de mayın patladı. Hayda, eksi 1,5, eksi 2, eksi 2,5. Ama diğer tarafa bakıyorsun, şirketlerin çoğu sağ tarafta kıpkırmızı. Bak sen şu işin endeks mühendisliğine. Seviyormuş ya bizim millet. Zaten dışarı çıkıp sorsan %90'ı elhamdülillah Müslümanız der. Emin olun o %90'ını da bir de başka yerde sorun. KKM'de paran var mıydı? Faizde paran var mıydı? Bir miktar biz de koyduk yani falan der. Hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Yine bugün neler oldu bitti şöyle bir bakacağız. Dünya genel olarak kaotik bir durumda, onu söyleyeyim sizlere. Yani hiç böyle aslında borsa yatırımına uygun bir dönem değil. Ama aslında en uygun dönemde o dönem oluyor. Yani işte krizlerin olduğu dönemler, sıkıntıların olduğu dönemler vesaire. Yani baktığım zaman yani içinizi karartmak istemiyorum ama çok iç açıcı şeyler görmüyorum kısa vadede. Neden? Ciddi bir belirsizlik var. Bunlara tek tek geleceğiz. BOFA Research tekrardan bir dolar TL değerlemesi yaptı Türkiye için. Yani tahmin güncellemesi yaptı ve 2025 için 41 lira seviyesini belirledi. Zaten hakikaten de enflasyonu düşürmeye kararlı bir ekonomi yönetimi olduğunu görüyoruz. En azından para politikası tarafında, maliye politikası tarafında böyle bir şey şu an görmek mümkün değil. Ama asgari ücrete yapılan zam olsun veya diğer hamleler vesaire olsun tam anlamıyla doğru değil ama amaç gerçekten dezenflasyon olduğu için güçlü TL'yi de sürdürmeye devam edeceklerdir diye tahmin ediyor BOFA. Belki de tahmin etmiyor, biliyor. Yapacak bir şey yok. Amerika'da risk iştahında bozulma emareleri var. Eylül ayından bu yana ABD Merkez Bankası Fed faiz oranlarını 100 baz puan düşürmüş olmasına rağmen hazine tahvili getirileri artmaya devam ediyor. Dünyada bir risk iştahı var. Yani şimdi Trump'ın gelişi tam bir belirsizlik. Şöyle de olabilir. Trump'ın gelişi evet savaşların ve jeopolitik risklerin son bulması için pozitif olabilir ama işte vergilerle, işte gümrük vergisiyle vesaire veya kurumlardan alınan vergilerle vesaire alakalı, özel işletmelerle, şirketlerden alınan vergilerle alakalı yapacağı çalışmalar, gerçekleştireceği veya gerçekleştirmeyi hedeflediği durumları çok etkiliyor. Nasıl kripto tarafında Trump'ın kripto dostu bir başkan adayı olması sebebiyle seçilmesi ihtimalinin artmasıyla dahi ve seçildikten sonra da kripto paraların nasıl yükseldiğini görüyorsak ki birazdan onlara da geleceğiz, faiz facia var o tarafta da. Burada da tabii ki her cümlesi önemli. Yani Amerika'yı dünyanın başkenti gibi düşünebilirsiniz. Bizde nasıl işte TCMB bir karar verdiği zaman bizi etkiliyorsa, Fed bir karar verdiği zaman veya bir Amerikan başkanı bir karar verdiği zaman ister sevin ister sevmeyin tüm dünyayı etkiliyor. O yüzden tüm dünyada şu anda oturduğu Trump'ın gelmesini ve Trump'ın geldikten sonra ilk birkaç ayda neler yapacağını görmek istiyor. Bu kararsız ortamda da riski sevmeyenler riskten yavaş yavaş uzaklaşmak istiyorlar. Amerika borsası da zaten 2 senedir güzel yükseliyor. Oradaki yükselişten sonra da bir düzeltme gelebileceğine dair izlenimler var. Zaten hani deneyimsel olarak ve psikolojik olarak yeni bir yıla girilmesi de insanların satış yapmasına sebep olabilir işte. Yani 2024'te çık, artık 2025'te ben çıkarım gibisinden vesaire bir çıkarım yapılmış olabilir. Ve tabii ki diğer gelişmeler de var. Şimdi onlara geleceğiz. Türkiye Bankalar Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre bireysel kredi ve kredi kartı borcu dolayı yasal takibe intikal eden kişi sayısı Ocak-Kasım 2024 döneminde %39 arttı. Bu zaten çok doğal bir olay. Gerçekten halk şu an para kazanabilecek kadar, yaşayabilecek kadar bir para kazanmıyor. Ve bu da tabii ki kredi kartlarına ve ihtiyaç kredilerine yüklenmesine sebep oluyor. Bu artış bence az bile, onu söyleyeyim. Zaten 2024 yılı boyunca varlık yönetim şirketlerinin şu anda topladığı portföylerle birkaç sene içerisinde güzel performans sergileyebileceğinden bahsediyordum. Almanya'da fabrika siparişleri Kasım ayında aylık bazda %5.4 gerileme kaydetti. Yani bizim ticaretteki en büyük ortaklarımızdan bir tanesi, belki de en büyüğü bilmiyorum. Hani sonuçta ithalat, ihracat toplam hacmine baktığın zaman Almanya, yani Almanya'nın bu şekilde tökezliyor olması hem Avrupa Birliği için iyi değil hem de bizim için iyi değil. Onu söyleyelim. Yani büyük jeopolitik riskler, Rusya-Ukrayna savaşı gibi veya Orta Doğu çok da hani şey değil aslında baktığın zaman konum olarak çok büyük riskli alan değil ama bütün Avrupa'nın etkilenmesi, Rusya'nın etkilenmesi, Amerika'daki seçimler vesaire, dünya inanılmaz bir belirsizliğe girmiş durumda şu anda. Geçtiğimiz sene de öyleydi, 2023'te de öyleydi ve bu dönem tabii ki işte bir beraberinde riskleri de getiriyor. Onun haricinde dün Amerika'da iş imkanları ve personel değişim oranı yayınlandı. Beklenenden bir tık yüksek geldi. Daha sonra bugün ise önemli olarak ADP tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklenenden düşük geldi ama işsizlik haklarından yararlanma başvurularında da 201 bin geldi. Şimdi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklenenden az geldi. Yani bu daha az insanın işsizlik maaşına başvurduğunu, bu da iş gücü piyasasının güçlü olduğunu gösterir. ADP tarım dışı istihdam ise 139 bin beklenirken 122 bin geldi. Bu da yeni işe giren insanların az olduğunu gösterir. Bir önceki veriye baktığımız zaman, dünkü veriye baktığımız zaman ise iş imkanlarının beklentiden daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve bu tabii ki de özellikle faizle çok ilintili bir veri bunlar. Neden? Bakın özellikle nereye bakıyoruz? İş imkanları ve personel değişimi. Bir noktada zirve yapıyor. O zirve yaptığı nokta işte enflasyonun patladığı ama faizin düşük kaldığı 0.25 kaldı Amerika'daki dönem. Daha sonra o dönem bakın işte tarih olarak da baktığımızda 03-2022 diyor, Mart 2022. Peki Amerika ilk faiz arttırımını ne zaman başlatıyor? Bakın altta görüyorsunuz Mart 2022. Mart 2022'den sonra Amerika ilk faiz arttırımını Mart 2022'de yaparak faizleri yükseltiyor ve faizlerin yükselmesiyle beraber buradaki iş imkanları ki beklenenin üzere düşüş olduğunu görüyoruz. Ama son iki veride, son iki veriye baktığımız zaman bunda iki veridir artış olduğunu görüyoruz. Bu verilerin tabii düzenli olarak takip edilmesi lazım. Bu açıdan baktığımızda sanki daha faizler adam akıllı indirilmeden dahi iş gücü piyasasının güçlü kaldığını ve Trump'ın da geldiğinde yapabileceği hamlelerle, işte gümrük vergisi olabilir, işte kurumlar vergisi ve benzeri hamlelerle, yani köklü ve her şeyi etkileyebilecek, yani büyük etki yaratabilecek, kelebek etkisi yaratabilecek hamleleriyle belki enflasyonu diri tutabilir. Şimdi Fed de bundan korkuyor zaten. Ve tüm piyasa bundan korkuyor. Trump enflasyonu tekrar alevlendirecek. Fed faizi indiremeyecek. Fed faizi indiremediği zaman o istediğimiz para bolluğu olmayacak. Velev ki Fed faizi indirirse bu sefer ekonomi gereğinden fazla canlı kalacak. Yani aslında burada problem şu oldu. Amerika uzun süre %5 civarında bir faiz vermesine rağmen ve uzun süre pozitif faiz vermesine rağmen Amerikan ekonomisi zayıflamadı derken yani ateşi sönmedi. Şimdi de ikilemde kaldılar. Çok ciddi bir ikilemde kaldılar. Avrupa'da da aynı mevzu var. Avrupa'da da enflasyon mesela beklenenden yüksek geldi. Ama Avrupa faizi indirmek zorunda. Çünkü reel sektörü PMI'ne baktığımızda gerçekten iyi değil. Bu genel dünyadaki durumlar. Şimdi gelelim Türkiye'deki duruma. Mehmet Şimşek bazı açıklamalar yaptı. Çoğunluğuna katılıyorum. Şöyle bir bakalım. Türkiye ekonomisinde kırılganlıkları azalttık ve makro finansal istikrarı güçlendirmek, cari açığın milli gelir oranı dramatik şekilde düştü. 2025'te düşüş devam edecek. Bu süreçte dezenflasyon başladı. 2025'te hedefimiz dezenflasyonu daha sürdürülebilir düzeyde hızlandırmak diyor. Bunların çoğuna katılıyorum. Net rezervlerimiz 100 milyar dolardan fazla arttı. Türkiye'nin rezerv yeterliliğine ilişkin endişeler ortadan kalktı. Dış finansmana erişim sorunumuz kalmadı. Artık daha düşük maliyetlerle borçlanıyoruz. Risk primimiz 700 baz puandan 250 baz puana düştü. Bunu 200'ün altına çekince tasarruf oranlarımız daha da artacak diyor. Buna da katılıyorum. Ve bence en önemli kısım şurası Mehmet Şimşek'in dediği. Para politikasının sınırları var. TCMB'ye destek olmak için maliye ve gelirler politikası devreye girmeli. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Mehmet Şimşek gerçekten maliye tarafına girmek istiyor. Yani giderler tarafına girmek istiyor. O tarafı da böyle bir biçmek istiyor. Ama o tarafa müsaade etmiyorlar. Neden? İşte itibardan tasarruf olmaz veya şimdi mesela tabandan ziyade hükümet içerisinde ya da AK Parti içerisinde diyeyim, tabandan ziyade 20 yıllık 22 yıllık o güç odağı olması sebebiyle çok fazla dal kavuk toplandı. Çok fazla menfaatçi toplandı. Bakın hepsine demiyorum. Herkese demiyorum. Ne diyorum? Tabandan itibaren veya gönül bağı haricinde güç merkezi olduğu için 20-22 senede çok fazla dal kavuk toplandı ve bunlar menfaat için burada duran ve bir şekilde katkı veren, işte network'ünü hizmetlerine sunan vesaire vesaire tipler. Şimdi bunların maması kesilmemesi gerekiyor. Hani ne olacak böyle olduğu zaman da maliye tarafına ve giderler gelirler tarafına giremiyorsunuz. İşte Mehmet Şimşek de sadece kardeşim bu faizle maizle kredi sıkılaşmasıyla olacak iş değil diyor ki haklı mı görelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yapılan Aralık ayına ilişkin nakit gerçekleşmelerine göre geçen ay hazinenin nakit gelirleri 882 milyar 732 milyon lira ama giderleri 1 trilyon 210 milyar 987 milyon lira.
Şimdi faiz dışı giderler 1 trilyon 142 milyar 32 milyon lira olarak gerçekleşti. Bunda faizi eklediğin zaman 1 trilyon 210 milyar lira oluyor. Ve bizim burada faizle beraber baktığımızda 323 milyar 904 milyon açığımız var. Faizi çıkartırsak faiz dışı 259 milyar 300 milyon lira bizim bütçe açığımız var. Bütçe açığımız bizim böyle. Yani bunu dengelemeden çok zor. Amerika tarafında da iki olumsuz gelişme vardı. Yani büyük şirketlere nazaran. Ulusal Karayolu Trafik Güvenliği İdaresi kullanıcıların araçlarını uzaktan hareket ettirebilmelerine imkan veren özelliğiyle bağlantılı kaza bildirimleri üzerine Amerika'daki yaklaşık 2.6 milyon Tesla aracına yönelik inceleme başlattı. Ayrıca Nvidia hisseleri yeni ürün sunumunun ardından uzun vadede önemli etkiler açıklamasına rağmen %6'yı aşan gerileme gösterdi. Piyasa Nvidia beklentilerini uzun vadeli buldu. Bunlar da olumsuz gelişmelerdi ve tabii ki piyasanın üzerine bindi. Ve gelelim Borsa İstanbul tarafına. Bu arada alarmlar çalışmaya devam ediyor ama Borsa İstanbul tarafına baktığımızda ise bugün de bir düşüş görüyoruz. 3 gündür bir düşüş görüyoruz. Bir direnç bölgesine takılmış durumdayız. Açıkçası ben biraz daha hızlı ve biraz daha güzel gitmesini beklerdim. Borsaya para akışının daha fazla olmasını beklerdim. Ya evet, uluslararası riskler var ama 2022 ve 2023'te de pardon 2023 ve 24'te de Amerika borsası iyi gitti. O zaman bizim borsamız da şahlansaydı. Yani onlar iyi giderken iyiliği almıyor. Hiçbir şekilde Borsa İstanbul hiçbir şekilde son 1-1,5 senedir pozitif şeyleri hiç satın almıyor. Bak, pozitif şeyleri hiç satın almıyor. Negatif ne varsa satın alıyor. Yani dünyada pozitif gerçekleşen şeyler de var. Ona bak, yok ben bunu istemem. İşte şey var. Örnek veriyorum, Suriye'de mayın patladı. Hayda, eksi 1,5, eksi 2, eksi 2,5. Abi gerçekten böyle ama 1-1,5 senedir. Yani düşeceği varsa zaten böyle oluyor yani. En kötü şeyleri fiyatlıyor veya görüyor sürekli. Ufak şeyler bile olsa yükseleceği varsa da görmüyor. Ya kardeşim, Aralık'ta faiz inmiş. Ocak'ta faiz inecek muhtemelen. Bu yüksek faizden sen yavaş yavaş kurtuluyorsun. Şirketlerin zaten birçoğu çok ucuz kalmış. Bir de üzerine bu faiz indirimiyle beraber rahatlayacak finansman giderleri. İşte ondan sonra piyasada biraz daha böyle bir ekonominin canlanmasıyla beraber belki harcamaların artmasıyla beraber bilançolar da düzelecek. Bilançolar güzelleştiği zaman zaten fiyat aynı kalsa bile şirket ucuzlamış olacak. Bir de zaten şirketin fiyatı dehşet şekilde düşmüş. Birçok şirketin fiyatı yukarıdan aşağı. Yani inanılmaz bir hani future FK olarak baktığım zaman, geleceğe yönelik baktığım zaman önümüzdeki bir sene için, 2 sene için Borsa İstanbul'daki ucuzluğuyla birçok şirket var ama bakıyoruz asla bunları satın almıyor. Problem yok. Borsa satın almadıkça aşağıdan ben satın almaya devam ederim. Diyelim. Onun haricinde Bitcoin tarafına baktığımız zaman böyle bir piyasa yok kardeş. Böyle bir tuzaklama da yok yani. İnanılmaz kötü bir tuzaklama ve inanılmaz kötü bir şey. Önce altcoin'ler yükseliyor. Totali kırıyor. Orada düşeni kırıyor. Daha sonra tekrar geliyor fiyat. 3 kere denediği noktayı 99.000 seviyesini kırıyor güzel bir şekilde. 100.000 üzerine çıkıyor. Ondan sonra 100.000 üzerinden çat çat 2 günde çok sert satışlar ve 100.000 geçildi diye burada işlem açan herkesi burada pişman etmek için hamle yapıyorlar. Ben size kripto piyasasındaki olması gereken yatırım tarzını söyleyeyim.
Para boğada değil bu piyasada ayıda kazanılıyor. Nasıl olduğunu söyleyeyim sizlere. Mesela örnek veriyorum, bu piyasa şimdi yükselecek. Belki 200 bine gidecek yani. Büyük, büyük ihtimalle böyle olacak. İşte Bitcoin 200 bine, 250 bin dolara falan gidecek. Ondan sonra piyasa düşmeye başlayacak. Bekleyin. Bir senede piyasa düşsün. Bir sene sonra alttan yavaş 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 sinsi sinsi yavaş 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 top. Bak benim abim öyle yaptı. Kafası rahat adamın şu an. Ethereum falan topluyordu 2 senedir. Ne zaman sorsam az 3-5, 3-5, 3-5 alıyordu. Bir sürü Ethereum aldı. Lan şimdi dipten bir sürü kat kârda adam da yani. Bakıyorsun diğer herkese ağlıyor. Bunlar ağlıyor, bunlar kazanıyor. Biraz da böyle olması lazım. Bak Borsa İstanbul'da da ya aslında var ya, fiyat tahmin etmek dünyanın en saçma şeyi. Bunu Warren Buffett da söylüyor. Adam diyor ki ben yatırıma başladım. İlk 7 sene fiyatları tahmin ettim. Mesele fiyatları tahmin etmek değil. Aldığın o varlığın geleceğini tahmin etmek. Bu açıdan baktığım zaman Bitcoin özelinde söylüyorum, altcoin'leri katmadan bence geleceği parlak. Trump'la beraber ve işte diğer ülkelerin açıklamalarıyla beraber. Ama altcoin'leri bilemem. Onun haricinde doları yine sabitlediler. Belli bir yere çaktılar. Altın ve gümüş tarafı bu yatay hareketlerine devam eder. %10 aşağı yukarı seker çıkar iner ama altın tarafını bir takip ediyorum. Yukarı kırılım gelirse oraya dikkat edeceğiz. Amerika piyasaları da negatif. Burada da baktığımız zaman böyle bir düşüş trendi var. Onu görüyoruz. Aşağıya doğru kırılır mı bilmiyorum ama bu tarafta da mesela dün de Amerika tarafında da dün sert satış geldiğini görüyoruz. %2'lik bir satış olduğunu görüyoruz Nasdaq'ta. Bu hiç hiç azımsanmayacak bir seviye. Onun haricinde doğalgaz kontratları biraz gerilemiş. 2 gündür biraz böyle geriliyor. Petrol tarafı da baktığımızda Brent petrol 76 dolar seviyelerinde yer alıyor. Onun haricinde şöyle genel olarak baktığımızda aslında bugün piyasayı yine de desteklediklerini ve tuttuklarını düşünüyorum. Neden? Garanti, Koç Holding, Türk Hava Yolları, İş Bankası, Ford Oto, BİM, Vakıflar Bankası bunlar sağlam durabildiler veya tutuldular. Ama piyasanın geri kalanına baktığınız zaman piyasanın geri kalanı daha fazla yıkılıyor. Yani yine aynı senaryo, yine aynı senaryo. Tesadüfe bakarsanız piyasadaki en büyük ağırlığa sahip şirketler Garanti, Türk Hava Yolları, BİM, Koç Holding, işte bankalar, İş Bankası falan. Bunlar nedense sabit artı 0.18, 0.38 artı 0.55 artı falan. Ama diğer tarafa bakıyorsun, şirketlerin çoğu sağ tarafta kıpkırmızı. Bak sen şu işin endeks mühendisliğine. Tabii öyle değildir de diye tahmin ediyoruz. Bu tarafta böyle. Onun haricinde fonlara para giriş çıkışlarına baktığımız zaman ben size kısaca söyleyeyim. Hisse senedi tarafına yine para girişi yok. Ve faiz tarafına para girişi var. Yiyin efendiler yiyin, doymadılar faiz yemekten. Faiz seviyormuş ya bizim millet. Zaten dışarı çıkıp sorsan %90'ı elhamdülillah Müslümanız der. Emin olun o %90'ını da bir de başka yerde sorun. KKM'de paran var mıydı? Faizde paran var mıydı? Bir miktar biz de koyduk yani falan der. Onun haricinde yeni iş ilişkili. Bu arada ben kimseyi yargılamıyorum ha, yani problem değil benim için, ne yaparsanız yapın. Sayas'a bakalım. Say yenilenebilir enerji 900 bin euroluk bir anlaşması var. %2,90.
Onun haricinde Natürel Enerji'nin 4.5 milyon dolarlık bir anlaşması var. %6,46. Mekag'ın 1.1 milyon euroluk bir anlaşması var. %2 küsurat. Aselsan'ın 139 milyon dolarlık bir anlaşması var. %4.93. VBT yazılımı 1.1 milyon dolarlık bir anlaşması var. %1,40. Kontrolmatik'in 29.6 milyon dolarlık bir anlaşması var. %19,40 ve Birleşim'in 49 milyon TL'lik bir anlaşması var. %0,91 2024 senesi cirolarına oranları bu şirketlerin yaptığı bu anlaşmaların diyorum ve havadislere geçiyorum. Kimtex Poliüretan Kimpur. Sandviç panel üretiminde öncü firmalardan biri olan Aliform Pekintaş ile işbirliği yapılmış ve bu işbirliği çerçevesinde sınır güvenliği, askeri tesisler, stratejik tesisler ve kale kollar için anti-blast ve kurşun geçirmez özelliğe sahip yalıtımlı sandviç paneller üretilmiş. Helal olsun, ellerinize sağlık. Havalimanları Aralık ayında hizmet verilen toplam yolcu sayısı 6.1 milyon kişiye ulaşarak geçen yılın aynı dönemine göre %10 artış göstermiş. Tofaş'ın Stellantis ile ilgili daha önce reddedilen süreci tekrardan görüşülecek. Bu zaten Tofaş'ı bugün birazcık da olsa yeşil yapmıştı. Türk Traktör Aralık ayına dair verilerini açıkladı. Yurt içinde %26.8 azalarak 2492 oldu satışlar ama yurt dışında %60 artarak 526 olarak gerçekleşti. E tabii ki de yurt içinde daralır. Bu faiz oranıyla nereye kadar? Yeo Teknoloji'de Suudi Arabistan'ın en önemli sanayi ve ticaret gruplarından bir firma ile bu ülkedeki sanayi, enerji ve su ve altyapı projelerine çalışmalar yürütmek üzere şirketin %95 payı olacak şekilde Suudi Arabistan'ın Yeo Teknoloji'nin Suudi Arabistan versiyonunu şirketine açmışlar. Kuruluş süreci tamamlanmış diyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet, kapanışa hoş geldiniz. Bence oldukça faydalı bir video oldu. Yine böyle genelden özele doğru gittik. Önce dünyayı değerlendirdik. Daha sonra Türkiye özelindeki ekonomik gelişmeleri değerlendirdik. Daha sonra borsamızı değerlendirdik. Altına, gümüşe, doğalgaza, petrole baktık. Faiz oranlarıyla ilgili konuştuk. Amerika'daki verilerle ilgili konuştuk. Amerika'daki iki önemli şirketin gelişmesiyle ilgili konuştuk. Ve bunun haricinde Türkiye'deki bazı şirketlerin spesifik haberlerini değerlendirdik. Fonlara para giriş çıkışlarına ve yeni iş ilişkilerine baktık. Nasıl ama? Bence bayağı faydalı bu arada. Ben hani bu işi yapıyor olmasaydım YouTube'da böyle bir içerik olsun isterdim. Eğer siz de bundan faydalanıyor ve beğeniyorsanız alttan beğeni atarak bu emeğin karşılığını vermeyi unutmayın. Ayrıca yorumlara da yorum yazabilirsiniz. Bu da sizin elinizde, yine kanalımızı geliştirir. Ayrıca bildirimleri açabilirsiniz. Akşam video yayınlandığı zaman zaten unutmayıp kanala giriyorsunuz ama bir de bildirimlerden gelen bildirimle haberdar olmuş olabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz ve bu bilgiler bana yetmiyor kardeşim. Bana daha da fazlası lazım. Bana daha fazla bilgi ver. Hatta video çekmediğin zamanlarda anlık olaylarla ilgili de yaz. Hatta ben sana mesaj atıp özel mesaj yoluyla soru sormak istiyorum. Hatta seninle toplantı yapmak istiyorum gibi şeyler istiyorsanız da şurada mı şurada mı nerede bir yerlerde çıkmıştır zaten, katıl ayrıcalıkları var. Bundan da yararlanabilirsiniz diyorum ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.